Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, öğle namazlarından önce din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün bu kitaptan okuyorduk. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımız bir kitap daha hazırlatmış. Bu camilerde okunması için yine bu da güzel, önemli bir kitap. O da Ailemin Sohbet Günlüğü diye hazırlanmış bir kitap. İşte içinde bir ayet, bir hadis, bir sohbet ve bir fetva var. Bu şekilde e, sıralamışlar. İnşallah buradan da okuyacağız. Şimdi e, farkındasınızdır, boşanma olayları arttı. Eşler birbirine zarar veriyor. Ondan sonra çocuklar mağdur, şöyle mağdur. Çocukların eğitimi şu an annenin babanın elinden çıkmış durumda. Anneler babalar yahut büyükler çocuklara hakim olamıyorlar. Halbuki bunların hepsinin çözümü aile kurumunda, değil mi? Öyleyse nereye ihya etmek lazım? Aileyi ihya etmek lazım. Peki aile neyle oluşuyor? Neyden oluşuyor? Anne, baba ve çocuklardan. Demek ki burada her bireyin düzelmesi lazım. Yani annenin de, babanın da, çocukların da düzelmesi lazım. İşte bu konuda e, böyle bir sohbet havasında yazılmış, hazırlanmış bir kitap. Okuyalım inşallah. Buradan da böyle bahis bahis konu konu e, bir konu buradan okuruz. Bir konu o din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün, o da önemli. Orada güzel sorular var, fetvalar var. Oradan okuruz. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bunlar bir de söylemiş olayım, kıymetler satılıyor. Yani bu kitaplar mesela Ailemin Sohbet Günlüğü diye, bu yani piyasada da satılıyor. Yani sadece imamlara has değil bunlar. Veya o din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün okuduğumuz kitap, bunlar hep satılıyor. Yani dışarıdan da bunları temin edebiliyoruz. Şimdi Rum suresi yirmi birinci ayeti kerime zikredilmiş. Mevlamız şöyle buyuruyor. Kendileriyle huzur bulasınız diye. Şimdi burasının altını üstünü çiziyoruz. Huzur bulasınız diye sizin için kendi türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de Allah'ın varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Şimdi kıymetli müminler, burada iki yere dikkat çekiliyor. Hatta üç yere dikkat çekiliyor ayet-i kerimede. Şimdi insanın demek ki bu dünyadaki en önemli amacı huzurlu yaşamak.
Değil mi? Herkes bunu ister. Huzurlu, mutlu bir yaşam. Peki bu huzurlu ve mutlu yaşam için gerekli olan şey ne? Mevlamız diyor ki işte bakın, sizin kendi cinsinizden, yani insan olan Allah size eşler yarattı. Yani demek ki insan eşiyle beraber, işte hanımıyla ya da kocasıyla beraber huzur bulacak. Yani bu dünyada demek ki huzur sebeplerinin birincisi salih ya da saliha bir eş. Bunu ister koca olarak düşünün, ister hanım olarak düşünün. Mevlamız öyle buyuruyor. Bakın, huzur bulasınız diye Allah eşler yarattı. Tabi burada mesela olayı şöyle değerlendirebiliriz. İnşallah yine burada anlatacak. Mesela önce Adem Aleyhisselam yaratıldı. Değil mi? Ne deriz mesela biz? Yalnızlık Allah'a mahsustur deriz. Amenna. Peki Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı öyle bıraktı mı? Bırakmadı. Yanına hemen kimi yarattı? Havva annemizi yarattı. Mesela ona bir erkek kardeş yaratabilir miydi? Yaratırdı. Bir erkek kardeş yaratabilirdi ona. Ama bak Havva annemizi yarattı. He, demek ki yani huzur için şimdi ilk şart ne? Saliha bir hanım. Bir Havva lazım yani. Radıyallahu anha. İşte Mevlamız buraya dikkat çekiyor. Bak ey Adem, sen tek başına yapamazsın. Sana bir Havva lazım. İşte ey insan, tek başına yapamazsın. Sana salih ya da saliha bir eş lazım. Ve bu huzurun sebebidir. Hatta işte bir hadis-i şerifte şöyle geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada huzur sebeplerini anlatıyor. Bu dünyadaki huzur sebeplerini, birincisi para değil tabii ki. İşte şimdi insanlar öyle telakki ediyor. Kardeşim işte param varsa huzurum var. Değil. Bakın birincisi saliha bir hanım. Efendimiz öyle buyurdu. Bu dünyada huzur sebepleri. Başka neler var mesela orada, onları söyleyeyim. Mesela iyi bir komşu. Değil mi? İyi bir komşu. Başka ne var? Bir binek. Bir de geniş bir ev. Efendimiz dördünü sayıyor. Bu dünyada huzur sebeplerini sayarken saliha bir hanım, salih bir komşu, ondan sonra bir binek, iyi bir binek diyelim, bir de geniş ev. Bunlar huzur sebeplerindendir. Maddi manada. He, bir adamda bunlar olmasa e bu adam şimdi huzurlu olmayacak mı? Böyle değil. Olur, huzurlu olur. Niye olmasın? Huzuru veren kim? Allah. Huzur İslam'da. Allah'ın emirlerini yaşadığı sürece, yasaklarından kaçtığı sürece bir insan huzurlu olur. Ama Efendimiz bir şeye dikkat çekiyor. Diyor ki bunlar bu dünyada huzur sebeplerindendir diyor. Değil mi? Mesela işte eğer komşun iyi değilse e, o zaman bak sıkıntın var yani. Değil mi? Yahut bir bineğin yoksa sıkıntın olabilir. Yahut evin darsa, çocukların çok, bak sıkıntın olabilir. Ama bunlar varsa e, o zaman huzurun vardır. Efendimiz öyle buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ama işte Nasreddin Hoca gibi mesela adamın birisi çoluk çocuk, hanım, küçük iki odalı bir evde yaşıyorlarmış.
Hanım sık sık şikayetleniyormuş adama. Yahu bey bir geniş eve geçsek yahut bir oda daha yapsak. Adamın da durumu yok. Yahu hanım yapalım geçelim de yok, paramız yok yani. Ancak geçimimizi zor sağlıyoruz. Çoluk çocuk dünya kadar insan var. Kadın habire şikayetleniyor. Artık adam dayanamamış, Nasrettin Hoca'ya gitmiş. Hocam böyleyken böyle maddi durumum yok. Ondan sonra hanım habire şikayetleniyor. O da haklı. Evimiz küçük ama yani ne bir oda yapacak kadar ne bir büyük bir ev alacak kadar param yok. Yani ne yapmak lazım, ne etmek lazım? Sıkıldım kaldım yani. Aşamıyorum kendi başıma. Hoca efendi demiş ki Nasrettin Hoca, işte Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin. Demiş ki hayvanınız var mı demiş. Hayvan. E var hocam, ne var demiş. İki tane koyunum var. İşte bir ineğim var vesaire. Tamam. O iki tane koyunu da demiş alın eve demiş. Şimdi adam durmuş. Hocam sen ne diyorsun? Sen demiş beni dinle. O iki tane koyunu da demiş al evde bak demiş onlara. on beş gün bak demiş onlara evde. Hocam kıyamet kopar. Vallahi hanım terk eder gider. Sen demiş beni dinle. Bir on beş gün demiş bak. Hanıma da söyle demiş böyle. on beş gün bakacağız demiş. Adam dönmüş gitmiş. Hay Allah, deli midir nedir? Ondan sonra geliyor ama ya hoca diyorsa bildiği vardır. Alıyor iki tane koyunu eve. Ya çoluk çocuk zaten iki odada canımız çıkıyordu. Bir de iki tane koyunu aldık. Her gün kavga, kıyamet, şenlik. on beş gün sonra geliyor adam. Hocam ne oldu? Hoca efendi diyor ki şimdi diyor çıkar onları diyor evden. Şimdi çıkar evden. Bu kadar mı? Bu kadar. Çıkar. Çıkarıyor. Adam birkaç gün sonra geliyor. Ne oldu? Hocam diyor ya bizim ev çok büyükmüş diyor. Hanım da diyor memnun artık diyor. Bizim ev bayağı genişmiş diyor yani. Şimdi bu iki tane koyunu çıkarınca ev genişliği verdi yani. He. Tabii hocanın, Nasrettin Hoca'nın Allah rahmet eylesin formülü. Hani dediğimiz gibi bazı olur insan yani yaşadıklarıyla mutlu oluyorsa e, dar evde insana huzur verir. Küçük evde insana huzur verir yani. Hanımıyla, çoluk çocuğuyla mutluysa o zaman mesele yok. Herkes kanaat ehli ise tamam. Evet. Şimdi bir de muhterem Müslümanlar burada yine bir ayet-i kerimede dikkat çekilen bir yer var. O da aramızda sevgi ve merhametin olması yine Allah'ın yaratmasıyla. Şimdi mesela şöyle düşünün. E, tabii şimdi durumlar biraz değişti ama Rabbim o eski günlere, hayırlı günlere diyelim yani. Eski günler derken hayırlı günlere dönmeyi nasip eylesin. Ondan sonra mesela şimdi görücü usulü evlenirlerdi. Değil mi? Mesela şöyle baktığımız zaman ben kendimi de söyleyeyim. Hep görücü usulü evlendik yani. Değil mi? Ondan sonra şimdi gidiyorsunuz size bir hanımefendi gösteriyorlar. İşte o hanımefendiye de bir beyefendi gösteriyorlar. Ondan sonra he yani bakın o güne kadar onu hiç görmediniz.
Yani hiç görmediğiniz bir bayan, hiç görmediğiniz bir erkek. Olur mu? Olur diyor şimdi çift tarafta, iki tarafta olur diyor. Anlaştı. Bakın olur dedikten sonra aslında o güne kadar hiç görüşmeyen iki kişi bir anda arasında bir muhabbet oluyor mu? Oluyor. Gönül kayıyor mu birbirlerine? Kayıyor. Ya hiç görüşmemiştik şimdiye kadar. Bir görüşmeyle, iki görüşmeyle ikisinin de gönlü birbirine kaydı. İkisi de olur dedi ya. He, bak Mevla ne diyor şimdi? Aranızdaki ülfet ve muhabbeti yaratan da benim. Niye? E şimdi düşünün, yirmi beş yıldan beri, yirmi yıldan beri hiç birbirlerini görmemişler. Bir görmeyle, iki görmeyle bak birbirlerine gönülleri kaynayıveriyor. E Mevla diyor ki e bu da benden canım diyor, bunu düşünün biraz diyor yani. Ve o iki kişi bir anda birbirlerine gönülleri kayıveriyor, kaynayıveriyor. Bakıyorsun otuz yıl, kırk yıl beraber yaşamışlar mutlu huzurlu. Önceden bir beraberlikleri yok ki. Hatta şimdi günümüzde önceden beraberlikleri olanlar var ya, hani üç yıl, dört yıl, beş yıl beraber geziyorlar, lisede beraber geziyorlar, üniversitede beraber geziyorlar, ondan sonra sözleniyorlar, dört yıl, beş yıl öyle kalıyorlar, gayet hava güzel onlara, evleniyorlar, bir yıl, iki yıl sonra boşanıyorlar. He, sözde bak birbirlerini çok iyi tanıyorlardı. Demek ki tanıyamamışlar. O kadar yıllarca birbirinizi gördünüz, tanıdınız, artık tadacak hazları kalmadı. Ondan sonra bir araya gelince he, bir yıl iki yıl dayanamıyorlar. yirmi dört saat bir arada birbirlerine tahammül edemiyorlar. Bir yıl iki yıl ayrılıyorlar. Tabii herkes için geçerli değil bu. İşte mutlaka var. Hani huzurlu, mutlu yaşayan ama he, demek ki bakın şimdi eskilere biraz gittiğimiz zaman hani genel söylüyorum. Bak o görücü usulüyle evlenen, bundan yirmi yıl otuz yıl önce evlenen çiftlerde boşanma oranı çok az. Çok az. Ya onlar bak ne yapmışlar? Sabrı öğrenmişler, tahammülü öğrenmişler. Mutlu huzurlu yaşamanın formülünü öğrenmişler onlar. Mevlam tabii herkese nasip eylesin. Herkese. Yani kimse istemez değil mi yani yakınlarında birisinin boşanmasını? Akrabalarından, komşusundan kimse istemez. Çünkü insan çok huzursuz oluyor, çok mutsuz oluyor. Niye oldu acaba diyor. Müdahale edemiyorsun. Şöyle bir konuşmaya çalışsan kesiyor atıyor. Biz böyle karar verdik diyor. Tamam ayrılıyoruz artık. Bir şey de diyemiyorsun. Yani üzülüyor insan yani. Yıpranıyor. Bir de çocuklar da varsa ortada hepten bakalım çık çıkabilirsin işin içinden yani. Evet. Mevlam cümleye huzur versin inşallah. Evet. Dediğimiz gibi arada sevgi ve ülfeti koyan Mevlamızdır. Öyle anlamak lazım Mevlamız Celle Celaluhu. Hepsi ondan.
Şimdi şöyle bir hadis-i şerif var, onu okuyalım burada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, en olgunu, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Yani o zaman mesela şöyle dönebiliriz kendimize. E, benim imanım ne durumda acaba? İmanım ne kadar olgun, ne kadar kamil? Hani böyle bir soru sorulsa kendi kendimize, o zaman cevap nasıl gelecek? Benim ahlakım ne kadar güzel. Güzel ahlakı en iyi olan, imanı en kamil olandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği formül bu bize. Arkasından da şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlılarınız ise hanımlarına karşı en güzel şekilde davrananlarınızdır. Sizin en hayırlarınız. Tabi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayırlı formülünü başka yerlerde veriyor. Mesela sizin en hayırlınız insanlara en çok faydası dokunandır. İşte sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Bu hadis-i şerifte ise sizin en hayırlınız hanımlarınıza karşı en güzel davranandır. Neden? İşte kıymetli müminler, bakın bugün toplumun temeli ailedir. Aile bozulursa bakın toplum bozuluyor. Değil mi? Bakın çocuklarımıza ulaşamıyoruz, gençlerimize ulaşamıyoruz. Birçok anne baba bundan şikayetçi. Hocam diyor çocuğum, oğlum, kızım benim elimden kaçtı gitti diyor. Tutamıyorum, konuşamıyoruz, dertleşemiyoruz. E şimdi ailede huzur, mutluluk olacak ki, anne baba dayanışma içerisinde olacak ki yani çocuklarını güzel bir şekilde yetiştirsinler. E şimdi anne baba kendi aralarında sorunları, sıkıntıları varsa